Merhabalar, F C yirmi altıların yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber F C yirmi altıda kariyer modunda yükselen yıldızımız Softa ile yeniden beraberiz. Hatırlarsanız en son kötü bir form grafiği yakalamıştık. Bayağı üst üste mağlubiyetler, gol atamıyorduk falandı filandı. Ve en son Samsunspor maçında kalmıştık hatırlar iseniz. E, video dışında antrenmanla yaptım falan yaptım filan yaptım. İlk on birdeyiz şu anda. Biraz daha geliştirdiğim kar- karakteri yetmiş beş overlay oldu. Bakalım Samsunspor maçında ilk on birde Samsunspor'a karşı neler yapacağız? Hep beraber izleyelim, görelim.
Futbol keyfi E A T V'de bugün yine heyecan dolu bir mücadele bizi bekliyor. Az sonra başlıyoruz.
Aynen öyle. Hocamızın bizden istedikleri sekiz buçuk rating, en az bir gol atılmış ve ra-, rakip yarı sahada da dört pas tamamlamamızı, tamamlamamızı istiyor.
Merhaba değerli futbol severler. Muhteşem bir atmosferde çok keyifli bir futbol mücadelesi bizi bekliyor.
Yağmurlu bir maç. Hop.
Artık takımlar hazır ve sizin de ekran başında sabırsızlandığınızı düşünüyorum.
Güzel bir pas hatası. Al kardeş.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk.
Abi Konyaspor yine bildiğimiz gibi.
Değerli meslektaşım Ertem Şener de önemli yorumlarıyla bana yardımcı olacak.
Pas özürlüsü takım ya.
Bugünkü Süper Lig mücadelesinin heyecanını hep birlikte yaşayacağız.
Güzel, çok güzel.
Konyaspor
Bu arada bu pozisyon gol olabilir.
At.
ve çok erken bir gol geliyor.
Bravo. Bravo abi.
Büyük bir sevinç var.
Erken. Erken gol. Çok iyi. bir sıfır öndeyiz.
Santral oyun tekrar başlıyor. Samsunspor bir gol geriden gelmeye çalışacak.
Hop.
Şimdi rakip kaleye doğru ilerleyebilir.
Bir çalım.
Ve kaleci bu topa geçit vermiyor.
Abi çok kötü şut ya.
Evet, topu oyun alanında tutmayı başarıyor. Holse. Samsunspor topu rakibe kaptırıyor.
Yapma. Abi takım harbiden bir pas özürlülüğü var.
Samsunspor rakip savunmaya yükleniyor. Şimdi bir şut denedi.
Aman aman aman.
Kalecinin kontrolünde top yandan dışarı çıkıyor.
Topun gidişini iyi takip etti ve bıraktı.
Hakemin kararı faul.
Ne var ya?
Samsunspor serbest vuruş kazanıyor. Kendi yarı sahasında etkili bir müdahale yapıyor. Aradan topu iyi gönderiyor.
Uf, çok güzel. Offside yok.
Kaleyi düşürebilir. Mutlak pozisyonu kaçırdı. Çok sert bir şut çekti.
Softa sana neler oldu Softa?
Kaleyi tutsa muhtemelen gol olacaktı.
Ençam. Holse. Topu havadan oynuyor.
Boştaki takım arkadaşını çok iyi gördü.
Güzel.
Samsunspor topu kaybediyor. Takım arkadaşı için harika bir top gönderdi.
Çok güzel pas.
Ve şimdi topla buluştu. Hala şutunu çekebilir.
Sonunda bu kadar.
Ve gol!
Bu kadar.
Konyaspor farkı ikiye çıkarıyor.
Sonunda ya.
Ve müthiş bir sevinç yaşıyor.
İşte gol yeniden ekranda. Çok etkili bir kontra atak geliştiriyorlar. Ardından golü atan oyuncunun kaleciyle karşı karşıya pozisyonda tüm gücüyle nasıl vurduğunu görüyor musunuz?
Şu abi. Yapacağın şu. Hadi.
Enfes bir son vuruş.
Samsunspor topu kaybetti.
Of, çok güzel bir pas daha.
Kontradan fırsat yaratabilir. Şimdi vurabilir.
İşte bu kadar be. İşte bu kadar be.
Ve top ağlarda. Fark üçe çıkıyor.
Güzel.
Daha fazlası da gelir mi?
Dakika otuz altı ve üç sıfır öndeyiz.
Skordan da görebileceğiniz üzere ilk yarıda büyük bir üstünlük kurdular.
Böyle.
Soner Gönül. Emre Kılınç. Emre Kılınç.
Güzelsin.
Topu kazanmak için müdahalesini yaptı.
Çok güzel pas.
Nefis bir ara top gönderiyor. Bu topa vurabilir. Kaleci kurtarış yaptı ama topu elinde tutamadı.
O nasıl şut ya?
İnanılmaz bir kurtarıştan sonra topu kontrol etmeyi başarıyor.
Pas mı atıyorsun, gözünü seveyim ya.
Yani takımına derin bir nefes aldırdı. Mutlak gole engel oldu.
Güzel tuttu. Güzel kurtardı. İkinci yarı. Hadi bakalım.
Maçın ikinci yarısı başlıyor. Konyaspor ilk yarıdaki performansıyla tam not aldı ve farklı şekilde önde.
Çok iyi.
Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Kaleye vurdu ve kaleci için kurtarması pek de zor bir şut olmuyor.
Uf. Güzel plase. Güzel plase.
Emre Kılınç.
Başarılı.
Soner Gönül. Soner Gönül. Gönül. Emre Kılınç.
Samsunspor topu rakibe kaptırıyor.
Gittim.
Bu pasla tehlike yaratabilir.
Alırsın sen onu orada. Alırsın.
Kötü bir orta denemesi, top herkesin üstünden geçiyor. Samsunspor topu rakibe kaptırıyor. İyi bir ara pası düşüncesi.
Offside mi?
Ve önüne doğru gönderilen topa yetişti.
Offside yok. Tamam, kötü pas istedim orada. Kabul. Kötü pas istedim.
Ara pası hedefe ulaşacak gibi.
At onu.
Gol, gol, gol!
Nasıl gol oldu lan o?
Mükemmel bir voleyle şahane bir gol atıyor.
Bir saniye lan, dışarıda sandım ben onu.
Şimdi gole bir kez daha bakıyoruz.
Bir kez daha bakalım.
Son derece etkili bir ortayla golün mimarlarından biri oluyor. Ancak kalecinin bu pozisyonda biraz hatalı olduğunu söylemem lazım.
Kaleciden çarpıp girdi. İlk başta tuttu.
Kapattığı yakın direkten basit bir gol yiyor.
Topu ben yan ağlarda kaldı sandım top.
Daha iyi bir hamle yapabilirdi bence.
Fark açılıyor.
Dedim spiker ne diyor? Spiker yine sapıttı herhalde.
dört sıfır.
Güzel. Hat-trick'imizi de yaptık.
Mücadelede normal sürenin son yirmi dakikasına giriyoruz. Soner Gönül müdahaleyi yaptı ve topu kazandı.
Lütfen dikkat. Kuzey tribününde bir fotoğraf makinesi bulunmuştur. Sahibinin danışmaya gelmesi rica olunur.
Konyaspor kanattaki boşluğa yöneldi. Kaleye vuracak gibi. Kaleci bu tehlikeyi uzaklaştırıyor.
Olur öyle.
Erdoğan topu kaleye gönderiyor.
Uf.
Oldukça kuvvetli vurdu ama kaleyi tutturamadı. Çok değil, birkaç santim içe doğru gitse şu anda tebrikleri kabul ediyordu.
Güzel şut, güzel şut.
Maçın normal süresinde son beş dakikaya giriyoruz.
Dışarıda.
Hakem şimdi oyuncu değişikliğinin yapılmasını istiyor. Ençam etkili bir müdahaleyle rakibin hücumunu sonlandırıyor.
Ve maça bir dakikalık oynanmamış süre ekleniyor. Ve maçın son düdüğü geliyor.
Ne ara bitti la.
Ev sahibi sahadan galibiyetle ayrılıyor.
Softa topu evine götürüyor.
Bugün muhteşem oynadılar. Rakiplerine karşı oynadıkları etkili futbolla bu karşılaşmayı kazanmayı bildiler.
Güzeldi. Güzel maç oldu. Uzun zaman sonra dört sıfır bize ilaç gibi oldu. İlk on bir hoca işte. İlk on birde başlat beni. Başında buyruk ya, kendimi takdir edeceğim. Hat-trick yaptım o kadar anasını satayım. Orada bir Ballon d'Or gördüm. Ballon d'Or Haaland mı almış? iki bin beş Ballon d'Or ödülünü kazandığı resmi olarak açıklandığı isim Haaland oldu. Tebrikler. Haaland almış, kaldırmış. Biz de adım adım gidiyoruz Ballon d'Or'a doğru. Sıradaki maç Fatih Karagümrük. Teknik direktör tarafından falan filan bizlik bir şey yok. Evet. Maç günü ilk on birdeyiz yeniden. Bakalım Samsunspor maçındaki performansı Karagümrük'e karşı nasıl yapacak?
İşte günün ilgi odağı. Geçtiğimiz maçta hat-trick yaptığını hatırlatalım. Az sonra E A T V'de.
Geç geç geç. Lan niye geçtin?
Merhaba değerli futbol severler.
Neyse.
Bugünkü hava şartları futbol için son derece müsait ve güneşli. Bu güzel günde oynanacak olan karşılaşmayı hep birlikte takip edeceğiz.
Ben onu alayım bir.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk.
Sen de onu al.
Yorumcu koltuğundaysa değerli arkadaşım Ertem Şener oturuyor. Bugünkü Süper Lig mücadelesinin heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Stadyumda harika bir atmosfer oluştu ve sözü yavaş yavaş futbolculara bırakıyoruz.
Teşekkürler Özkan. Çok güzel bir mücadele izleyeceğimize inancım tam. Ekran başındaki futbol severlere keyifli seyirler ve iki takıma da başarılar diliyorum.
Hakem yardımcısına uydu ve ofsaytı verdi.
Çok saçma bir hareket yaptım. Nedense.
Konyaspor bir önceki maçında galip geldi. Samsunspor'la karşı karşıya gelmişlerdi. Ertem Şener, sence bugünkü maç onlar için nasıl geçer?
Evet, bir önceki maçta ev sahibi olarak sahadan dört sıfırlık rahat bir skorla ayrılmışlardı. Bence bugün de galibiyete yakın olan taraf onlar.
Hocam faul yok mu?
Faul.
Bence de.
Konyaspor serbest vuruş kullanacak.
Ne yaptın la? O top nasıl böyle pas aldı?
Guilherme Sitya. Adil Demirbağ. Erdoğan.
Lan siktir git, manyak mıdır nedir?
Havadan iyi düşündü. Ve yardımcı hakem bayrağını kaldırdı. Havadan tehlikeli bir top olabilir. Tunahan Taşçı. Mükemmel bir kontratak.
Niye atmıyorsun ki ilk de ya?
Rakibin önemli hücum tehdidi karşısında savunma topu kazanıyor. Şimdi sürekli paslaşarak rakibi açmaya çalışıyorlar. İyi bir müdahale geldi. Taç kullanılacak. Konyaspor topu kazandı.
Evet. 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 Yapma be. Topu sen nasıl kaybedebilirsin be? Ay atma.
Ve yardımcı hakemin offside bayrağı havada.
Geç attı. Geç attı. İlk de ben gördüğüm gibi atsaydı offside olmazdı.
Ricardo Escayo. Berkay Özcan.
Sen onu heh, geri aldın iyi.
Temiz bir müdahale.
Böyle bir dribbling atsam. Koşamaz ki. Bizim oyuncu daha zayıf.
Bu arada maça bir dakika ekleniyor.
Daha zayıf.
Hakemi kırk beş dakikayı bitiren düdüğü çalıyor.
Berabere. İlk yarı berabere bitirdik. İkinci yarı toplayacağız toplayacağız. Hadi bakalım.
Ve hakemin düdüğüyle karşılaşmanın ikinci yarısı başlıyor. Bakalım beraberlik bozulabilecek mi? Guilherme Sitya. Erdoğan. Pas başarısız ve top karşıya geçti.
Harika bir reaksiyon.
Lan al lan.
Topu çok iyi takip etti.
Hı.
Şimdi tehlikeyi büyütebilir. Şutunu çekebilir. Kaleciden iyi kurtarış.
Çok hızlı vurdum. Güzel de vurdum ama biraz daha böyle köşelere gitseydi.
Skorda öne geçmek adına büyük şans bulmuşlardı ama kaleci buna izin vermedi.
Sam Larsson. Temiz bir müdahaleyle topu rakibinden almayı başarıyor.
Çok güzel pas be.
Havadan çok iyi yere gönderdi. Arkadaşı bu topa yetişebilirse tehlike.
Yapma.
Sam Larsson.
Adam eksiltmeye çalıştım. Başarısız oldu.
Berkay Özcan. Rakip yarı sahada pozisyon üretmek için yükleniyorlar.
Güzel.
Şimdi bir top kaybı.
Yapma.
Hücum bölgesinde sabırla pas yapıyorlar. Kaleci bu topu rahat kurtarıyor. Kalecinin gönderdiği bu top isabetli olmuyor. Topun önüne geçiyor.
Çok kritik bir müdahaleydi. Bu şutun kaleye gitmesine izin verse belki de topu ağlarında göreceklerdi.
Aradan müthiş bir top gönderdi.
Offside yok.
Mutlak bir fırsat.
Ve gol. Ve gol.
Ve top ağlarda.
Softa.
Maçın sonlarına doğru beklenen gol geliyor.
on iki maçta yedi gol. Güzel.
Şimdi golün tekrarına bakalım. Savunmayı tamamen oyundan düşürüp kaleciyle karşı karşıya kaldılar. Kolay bir gol oldu diyebiliriz.
Çok kritik bir dakikada gol atarak öne geçiyorlar.
Bir çalım.
Kritik bir fırsat.
Çok güzel çalım ve gol.
Top bir kez daha ağlarla buluşuyor.
Çok güzel çalım. Çok güzel adam eksiltti.
İyi bir tempo yakaladılar.
Güzel çalım attı. Softa affetmedi. Softa.
Müthiş golü bir kez daha izleyeceğiz. Topla buluştuktan sonra kendi başına ilerlemeyi tercih etti.
Çok güzel çalımını attı. Kaleciyle karşı karşıya kaldı ve köşeye yuvarladı.
Savunmayı yok saydı ve topu ağlara göndererek imzasını attı.
Şimdi skor iki sıfır.
Hadi bakalım.
Ricardo Esgaio.
Çok iyi.
Ve bu müdahaleyle topu kazanmayı başarıyor. Aradaki boşluğa doğru nefis gönderdi.
Offside mi?
Ve şimdi topla buluştu. Gol, gol, gol.
Asistimi de yaptım.
Durmuyorlar.
İki gol bir asist.
Son anlarda farkı iyice büyütüyorlar. Son dakikalara net şekilde önde giriyorlar.
Güzel.
Berkay Özcan.
Son dakikada güzel toparladık.
Balkovec. Sam Larsson.
Al o topu.
Bu arada duraklama süresi bir dakika oluyor. Berkay Özcan ve maçın son düdüğü geliyor.
Güzel. üç sıfır.
Konuk ekip gülen taraf oluyor.
Bugün tüm izleyenlere adeta
Evet. İki maçları düzeldik. Maçın oyuncusu da seçildik. Mis. Sıkı çalışmaya devam ettiğini söyle. Nitelik puanı gelmiş. Süresinde eyvallah menajer. Şimdi bitiriciliği artıracağım birazcık. Bir tık vereyim. Ee, driblingimiz ve top kontrolümüz kötü. Reaksiyona iki tık verip top kontrolüne iki tık verip ve bitti. Dribling'e de verecektim ama ondan bir tık alıp dribling'e de bir tık verir isek bence okey. Bence okey. Sıradaki maç Antalya. İlk haftanın takımındayız. O da güzel. O da iyi. Evet. Konyaspor Antalya. Aslında bizim e, evet onu yapalım. Zaten B almışım. Ona da ekle daha önce yaptıklarımdan. Seri açılış şutları A yapmışız. Onu da yap. Direkt simüle et. Antrenman yapmış olalım. Böylece ilk, ilk on bire de garantilemiş oluruz. Evet. Konyaspor, Antalyaspor derbisinde
Futbol keyfi E A T V'de bugün yine heyecan dolu bir mücadele bizi bekliyor. Az sonra başlıyoruz.
Hadi bakalım. Hocamızdan bizden istediği sekiz buçuk rating kaleci bulan üç şut çekmemiz ve rakip yarı sahada da dört pas tamamlamamızı istiyor.
Değerli futbol severler, hepinize merhaba.
Umarım yaparız.
Öncelikle bu akşamki hava şartları futbol adına son derece ideal ve bu mücadele için hepimiz sabırsızlanıyoruz.
Galibiyet dolu bir geceden.
Hep birlikte güzel bir maç izleyeceğimizi düşünüyoruz. Ben şutunu çekti.
Uzaktan bir şut.
Tek kelimeyle muhteşem bir kurtarış.
Evet. Güzel kurtarış. Güzel şut, güzel kurtarış. Başarılı.
Derinlemesine bir top gönderdi.
Bir şut daha. Yani niye alıyorsun önümdeki topu anlamıyorum ki.
Savunmada etkili bir müdahaleyle topu kapıyor.
Lavuk. Ver onu tekrar. Hop.
Şimdi rakibini geçti.
Al. Tekrar. Zaten onu orada aslında futbolcu olursun.
Takım arkadaşlarının orta beklentisi. Öne geçme şansı ve takımını öne geçiriyor. Tehlikeli gelişen bir ataktı ve top ağlara gitti.
Gol geliyorum dedi. Gol. Ben geliyorum dedi resmen.
Gol geliyorum dedi ve geldi.
Santrayla oyun tekrar başlıyor. Antalyaspor bir gol geriden gelmeye çalışacak.
Araç ruhsatında.
Abdülkadir Ömür.
Araç ruhsatı bulunmuştur diyor.
Temiz bir müdahale. Üçüncü bölgede baskı sonuç veriyor.
Aa, orta açamadım, açamadım.
Temiz bir müdahaleyle topu kazandı.
Veremedim, sorry. Güzel.
Guilherme Sitya. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor.
Offside.
Ve yardımcı hakemin offside bayrağı havada.
Ben o topu alayım. Çok güzel.
Kritik bir pas arası. Bu topla tehlike yaratabilir. Şut şansı. Ve bir kez daha fileleri havalandırıyor.
Hop.
Maçtaki ikinci golü.
Softa. Kendisinin iki, takımının ikinci golünü attı Softa.
Harika golün tekrarı ekranlarınızda. Topla birlikte çok güzel bir mesafeyi tek başına kat etti. Daha sonra güzel bir vuruşla yaptı ve golünü attı.
Mücadele tekrar başlıyor. Durum iki sıfır. Safuri. Stefan Bajcetic.
Ah, alamadım onu. Güzel.
Top dışarıda. Antalyaspor taç kullanacak. Topa müdahale etkili.
Güzel. Çok güzel pas.
Pasını verdi. Hakem düdüğünü çaldı ve Antalyaspor serbest vuruş kullanacak.
Yapma. Yani faaliyette ne var ki yani?
Bahadır Öztürk, Abdülkadir Ömür,
Güzel. Güzel. Bir daha bir daha bas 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 bas.
Bünyamin Balcı.
Yap baskını.
Antalyaspor rakip kaleye doğru ilerliyor. Rakibin önemli atak fırsatını engellediler ve topu kazandılar.
Çok iyisin. Hoca ağzıma sıçtı ama. Bizim oyuncu daha dribbling için çok zayıf.
Doğru yerde pası kesti.
Topu çok iyi takip etti.
Top kontrolü de zayıf. Bizim oyuncu daha zayıf.
Abdülkadir Ömür. Dördüncü hakem tabelasını kaldırıyor ve maça bir dakika ekleniyor. İyi bir ara pası düşüncesi.
Pozisyon müsait.
Oha be.
Ve hakemin düdüğüyle maçın ilk yarısı bitiyor.
yedi metre kale kalenin dibindesin ya. Kocaman kale ya. Dışarı atmayı nasıl başarabilirsin ki ya? Neyse.
Mücadelenin ikinci yarısı başlıyor. Antalyaspor için tırmanılması gereken bir dağ var diyebiliriz. Bahadır Öztürk, Şariç. Antalyaspor bu topu kaptırdı.
Çok mu çalım deniyorum ki?
Boşa çıkan takım arkadaşları var. Önemli bir hücum şansı. Sert bir şut ama az farkla dışarıda. Gole yaklaştı ama biraz daha içe doğru gitmesi lazımdı.
Gidebilirdim aslında ama uzaktan bir şutum olsun dedim. Golüm olsun dedim.
İyi bir müdahale yaptı ve topu rakibinden aldı.
Faul hoca, hoca fauldür bu.
Hakemin kararı faul. Konyaspor serbest vuruş kullanacak. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas.
Ben oradan atarım.
Ve kaleci kontrollü bir biçimde topun çıkmasına izin veriyor.
Yapma.
Onun için son derece rahat bir top oldu.
Maçın normal süresinde son yarım saate giriyoruz. Bahadır Öztürk. Stefan Bajcetic. Konyaspor bu topu kaptırdı. Antalyaspor hücumda vites yükseltiyor. Bahadır Öztürk. Antalyaspor top kaybı yapıyor.
Topu resmen rakibe hediye etti.
Şimdi büyük tehlike.
Of, çok yakın.
Kaleciyi epey zorlayacak bir toptu ama çerçeveyi bulamadı.
Çok yakın.
Bence bunları denemeye devam edebilir. Oldukça iyi bir vuruştu. Antalyaspor şimdi topu kapıyor. Safuri.
Karşılaşmanın bitimine sayılı dakikalar kaldı ve ev sahibi büyük bir farkla önde.
Çok güzel.
Bugün hem savunmada hem de hücumda üst düzey bir performans ortaya koydular. Rakipleri pek karşılık veremeyince son dakikalara iki gol farkla önde girecekler. Bu büyük avantajı kaybedeceklerini hiç sanmıyorum.
Rakip yarı sahada etkili müdahale. Aradaki boşluğu düşündü. Ve gol!
Hat-trick.
Hat-trick oldu, hat-trick!
Evet.
Gole bir kez daha bakalım mı?
Hat-trick'imizi de yaptık.
Gördüğünüz gibi çok güzel bir ara pası gönderiyor. Daha sonra kaleciyi karşısında bulan oyuncu şöyle bir bakıyor ve bütün gücüyle topa vurarak ağlara gönderiyor.
Ve maçın son düdüğü geliyor.
üç sıfır.
Ev sahibi sahadan galibiyetle ayrılıyor.
Ve topu yeniden evine götürdü Softa.
Bugün tüm izleyen
Evet. Güzel başladık. Ortalarda kötüydük. Şu andan tekrardan yükseldik diyebiliriz. Trabzonspor maçı var sırada. Şimdi acaba bizim piyasa değerimiz ne kadar oldu? Ee, kariyerimden mi bakıyorduk? Aynen. Piyasa değerimiz on altı milyon euro. Bence iyi şu an için. on sekiz yaşında bir futbol, şey yirmi yaşında bir futbolcu için bence gayet iyi. on altı milyon. Konyaspor'da oynuyoruz yani. Daha ne olsun. Evet, bizden bugünlük bu kadar olsun. Yatırımlar var. Aslında yatırım da yapabiliriz. yüz seksen beş bin paramız birikmiş. Ee, yüz on beş bin tahmini gelir. elli. Yani onda risk yok. Ona verip ardından da buna verip. Bakalım. Yatırım da yaptık. Bizden bugünlük bu kadar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bizi buraya kadar izlediyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.